Bakalım şimdilik. Merhaba. Evet abiler, kimler yeni modu beğendi? Beğenen var mı yeni modu? Ben bir türlü alışamadım yeni moda. Kimde, bende olmasın, tamam değil bende. Şöyle yapalım, şunu indir aşağı, oynat bakalım diyelim. Bu arada abiler, Türk milli takımı voleybolda ve basketbolda tarih yazmaya devam ediyor. Ekran ters. Nasıl ters? Sana göre ters. Bak sağımı kaldırıyorum, sağ kalkıyor. Solumu kaldırıyorum, sol kalkıyor. Sağımı kaldırınca o şey mi olsun illa? Dur bakayım. Dur bakayım. İlla istediğini yaptıracaksın ha. Al hadi değiştirdim. Oldu mu istediğin? Ekran ters.
Help! Don't give up.
Lan üst kattaki 4 numara uyuyor musun?
Help! Your teammates can still recall you.
4 numara.
Help!
Number 4 uyuyor musun? Number 4. 4 numara uyuyor musun kardeşim?
Help!
Uyuyor musun? Adam silahsız adamlar beni vurdu. Ya Zetra ne alakası var? Ne alakası var? Yoksa sen Fenerli misin Zetra? Ben kendime beğeni atayım diyecektim. Hay hay gidi hey hey. Haydi söyle. Ki ben böyle şey yapıyorum. Normal yayın gibi. Bir saniye.
Şuraya bir ineyim bakayım ya.
Help!
Yani TikTok tarafı. Ben bir tane TikTok açayım. Kafam karıştı. Kafan karıştı, Alaturka oldun. Oynamadan duramam. Tepeye git vur. Dur bir dakika. Şuradan ses kapatacağız kapı. Evet. Şimdi tamam. Burada normal gözükürken. Burada normal gözükürken telefonda niye böyle gözüküyor? Tam ekran gözükmesi gerekirken.
Help!
Allah Allah.
I'm recalling a teammate.
Shorts yayını gibi niye gözükmüyor bu ya?
Thanks.
Ayarlar. Çıkış. Video.